Hoş geldin.
Ne bahar umurumda ne de çiçekler. Sensiz güneş doğmaz, bitmez geceler. Dilim susmak bilmez adın heceler. Gözlerin gözüme baktığı zaman. Tatlı telaş olup kaplar kalbimi. Coşkun sular gibi yıkar bendini. Seninle gelirmiş huzuru ebedi. Aşk olup içime aktığı zaman. Sevdamın çiçeği dalında solsa, tek bir kıvılcım da isterse yaksa, ne çıkar gözyaşım sel olup aksa, kirpiğin kaşına değdiği zaman. Gerçek sandıklarım rüya olunca, ateşe döner kalp aşkla atınca, aklım firar eder hasret vurunca, sevgin yüreğimi yaktığı zaman. Başka aşkta kalmaz inan hiç gözün, ağlamaz gözlerin, güler hep yüzün. Sevda ile başlar bil ki her sözün, kalp kalbe dengini bulduğu zaman. Cennet gibi gelir çiçeklenirsin, çocuklar gibi hep şenlenirsin. Hayatı sevince güzel bilirsin, nur olup yüzüne düştüğü zaman. Dua ile girdiğim huzur mabedim, seninle etmişim ben aşk yeminim. Ne öfkem kalıyor, ne de nefretim, aşkın orucunu bozduğu zaman.